Aldım.
Neden?
Öyle tercih etmek istedim.
Risk.
Risk almak istedim.
Hem de büyük risk.
Lokum.
Büyük risk.
Ama şimdi bir şey söyleyeyim. Bonfile alsam, bonfile zaten ne yaparsanız yapın güzel.
Ne güzel. E tamam, sen de güzele varmak istemiyor
Tamam, onu yapsaydın.
Hayır, bonfile alsaydınız.
musun?
Bir şey onu da yapsam zaten diyecektiniz ki bu et zaten basite kaçın.
Keşke yapsaydın.
Bir et almış.
Bu da basit.
Ha, çevirmişsiniz.
Bunu da böyle aldınız zaten.
Bu da aynı.
Ama tatlım, lokum dediğin zaman bir
Tamam, ön arka çevirmişsiniz, getirmişsiniz.
Hayır, basit diye bir
saniye.
Ve çabuk da
şey yok.
Arkadaşlar yanlış et
pişer.
Önemli olan pişen pişmemiş olması.
almışsın zaten. Lokum, dana antrikottan lokum tercih eder misin? Hangi restoran? Bana bunu restoranda lokum diye getirse al kardeşim paramı geri ver derim.
Tamam, bonfile olarak da alabilirdim ama
Biz restoranta gitmiyoruz, bilmiyoruz.
Evet.
Ama olur mu?
eminim ona
Lokum diyorsun.
Evet.
da hani bu zaten
Lokumun özelliği yumuşacık, lokum lokum gibi olduğu
Evet, lokum gibi olacaktı.
Bildiğiniz.
için lokum diyoruz.
Evet.
Evet.
Onun için sert dedim.
Zaten bu et baştan yanlış.
Evet.
Ki menüdeki adı da zaten hani bu.
Sen bunu zaten ne yaparsın? Yani zaten hadi onu da söyleyeyim, o da yanlış olur. Daha doğru pişirseydim bu kadar gene sertleşmezdi. Fakat en azından bize, gerçi köz biber sosu yapmışsın, sebzesi var, o da yanlış olurdu ama ne bileyim bir marinasyon, ne bileyim bir baharat yanına ekstra şu üç baharatlar var ya, bir keki, tuzu, pul biberi bir şeysi karışık bu barbekü etler için, şey etler için.
Evet, evet.
Yani en azından onunla bir lezzetlendirmek falan filan.
evet, ama tabak doluydu.
Yani hem sert bir et seçmişsin zaten. Ne yaparsan yap bu etten lokum performansı alamazsın.
Çıkmaz.
İstediğin kadar iyi pişir. Yani bu birazcık da etten kaynaklanan bir şey. Bir kısmı senin hatan.
Etten kaynaklı ve bekledik.
Yani keşke lokumluk bir et alsaydın da biz de böyle löp löp onu atıp lokum gibi yeseydik. Özelliği o zaten etin. Yani bu hatayı senin yapmaman gerekiyordu. Evet Hüseyin, sendeyiz.
Kuşkonmazı herkes söyledi zaten. Menüde olmadığı için saymayın diyor hanımefendi ama önümde konulduğu için bunu da zaten hazır alınmış.
Saymayın demiyorum, sayın.
Bir yağda çevirdiğini söyledi.
Tamam. Hı hı.
Ben bir de şeyi merak ediyorum Zuhal Hanım, onu soracağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Siz sormadan önce bilanç nasıl yapılır?
Yemeklerin önce haşlanıp sonra soğuk suya atıldığını biliyorum, buzlu suya. Bu şekilde yapıldığını biliyorum.
Bravo.
Yanlış mı?
Kaç dakika sürer?
Hanımefendi süresini nereden bilebilirim?
Süresi bellidir. Söyleyin.
Tamam, ben bilmiyorum. Ben aşçı mıyım?
Tamam. Bu dünyanın en zor şeyi değil.
Biliyorsanız neden yapmadınız? Biliyorsanız neden yapmadınız?
Ben bu yorumları biliyorum ama bu kadar basit yorumlar geleceğini bilseydim emin olun gider tazesini bulur saniyede saniyede haşlardım.
Neden yapmadınız? Biz de bu kadar basit yemekler geleceğini bilmiyorduk. Yapsaydınız.
Ne yapsaydınız o zaman keşke.
Ay tamam, yapsaydım ne verecektiniz puan olarak?
Ay yapsaydınız o zaman
Yapsaydınız bunu
Kesin
keşke yani.
eleştirmeyecektik.
10 verirdiniz.
Ay ben bunu puan kriterine koymadım. Zaten süsleme için yaptığınız için bu evet onu ben koymadım.
Koymayın, eşlik yani, eşlik etti bu yanına.
Bakın sakin olun, relax olun.
Misafirperver.
Ya ben sakinim.
Relax olun biraz.
Ben sakin bir insanım.
Yani misafiriz biz sizin evinizde. Siz misafirlerinize karşı davranış biçiminizi bir ölçün ayarlayın.
Evet, ben sakin bir insanım. Ama siz çıldırttınız ama.
Hayır, ben kimse sizi çıldırtmıyor.
Bakın
Ben
Aynen
oradan tutup
buradan
öyle.
buraya, yüzükten tutup çiçeğe, oradan oraya bir şey söyleyeyim.
uzaydan alıp gelip buraya hasıl etmiyorum yani bunları.
Her şeye yorum yapılmaz ama ya bu kadar da iğneden ipliğe kadar yani masanın rengi. Duvarların rengi nasıl olmuş?
Ben sadece bu...
Avize peki masayla uyumlu mu?
Misafir ağırlama adabı vardır insanların.
Tabii ki de vardır.
Bir misafir sizin evinize misafir amaçlı gelmiştir.
Ben ne yapmış olabilirim ki şu anda?
Ona hiçbir şekilde bu şekilde tonla konuşulmaz.
Hiçbir misafir bu şekilde davranmaz.
Evet, savunun kendinizi ama tonlamanıza dikkat edin.
O ayrı bir konu. Ya
Bağırmayın. Niye masada sesler yükseliyor? Hüseyin Bey oradan bağırıyor. Siz buradan bağırıyorsunuz.
aynen aynen. Çünkü herkes karıştırıyor.
Ben niye sizin aranızda kalıyorum burada?
Ben de susturmak zorunda kalır gibi oluyorum yani.
Ne mecburiyetim var?
Mecbur değilsiniz.
Lütfen.
Allah Allah.
Sadece sıranızı bekleyin.
Adamı ne hale soktunuz yahu?
Gerçekten değil mi ya Zuhal Hanım? Lütfen.
Çizgisini bozdurtmayın.
Gerçekten.
Lütfen.
Evet.
Ben devam edebilir miyim?
Devam et, toparlayalım.
Ben şeyi soracaktım.
Bir şey
Ay pardon.
Şimdi tamam.
sorma artık, söyle. Beğendin mi beğenmedin mi?
Ben genel olarak hiçbir şey beğenmedim tabaktaki.
Hiçbir şey.
Ben kinoa pilavını da çok kuru buldum açıkçası.
Kinoa'yı da mı beğenmedin?
Bir
Gerçekten bir
Güzel ya.
de ben şeyi soracaktım.
şey söyleme.
Sebzelerin görünmesi gerekiyor mu? Hiç mi görünmemesi gerekiyor? Çünkü benim tabağımda sadece şu var.
Onun bir kriteri yok ya. İsteyen
Şu var sadece.
Hüseyin Bey
istediğini koyar.
Görünmesi gerekiyor.
gözükür, gözüküyor.
Neden sadece bu var? Bütün pilavı yedim, sadece bu var.
Nasıl bu var ya?
Biberli yapmış.
Biberler gözüken bir şey. Ben biberi ya bak sesimi normalde
Bir tane var işte hanımefendi. Bakın tabağım gitti benim.
Ha az mı diyorsun?
tutmaya çalışıyorum.
Pilavımı yedim aç kaldığım için kuru pilavınızı bitirdim.
Nasıl aç kaldığını siz baksanıza, tabağın hepsini herkesten çok siz yemişsiniz.
Kuru pilavınızı bitirdim diyorum ya, kuru pilavınızı bitirdim aç olduğum için.
Herkesten çok yemişsiniz. En çok siz beğendiniz. Siz gerçekten en çok siz beğendiniz.
Siz tabağınızda neyi beğendiniz?
Ama sırf işte dün yapılanlardan dolayı bana düşük vermenin şeyini
Siz, evet, ben onun için. Okey. Bu arada bana öyle üç vermenin diye sesinizi baskılamayın.
altyapısını yapıyorsunuz. O zaman susun da ben de sessiz konuşayım.
Size sormayacağım.
Tamam.
Evet, tatlılara geçelim.
Sırayla.
Eline sağlık diye.
Hazır
Teşekkür ederim.
Ben kinoayı beğendim.
salatanızı da hiç beğenmedim.
Çok teşekkür ederim.
Ben de kinoayı beğendim.
Kinoa güzel ya. Kuru dedin ama güzel yani.
Tabağınızı alabilir miyim?
Hazır salatanızı da hiç beğenmedim.
Hazır değil o salata. Sunumu bile anlayamıyorsunuz işte.
Ha, doğranmış, alınmış, yıkamış. Aa, ne büyük şey. Teşekkür ederiz önemseyip yıkadığınız için.
Elif Hanım biraz sert konuşuyor. Bana mı öyle geliyor?
Biraz değil. Ben dedim
Biraz değil yani.
Biraz değil, biraz fazla.
misafir ağırlama adabı bu değildir.
Sinirlendi.
Ha yani
Tamam, normal ama biz misafiriz burada yani öyle sert konuşmaması lazım.
Bazen çok tabii armudun sapı üzümün çöpüne de gitmiyor değil yarışmacılar. Biraz sınır zorluyorlar, o da ayrı yani. Bazen de çok fazla eleştiri yapılıyor. Yani takılmamanız gereken şeylere de takılıyorsunuz, onu da söyleyeyim de. Ama hani genel minvalde sanki yemeklerle ilgiliydi de biraz şeyinden çıktı gibi olay.
şahsım adına ben hiç başka şeylere takılmadım. Yemekle ilgili yorum yaptım sadece kendisine.
İşte et yanlış, et, lokum, ah ne yaptın yani ben daha gördüm anladım ama tabii ki önce sizin yorumlarınızı beklemiş bir şey söylemedim.
Ben de yemek dışında basitliğinden başka.
Eğer hepiniz konuştuktan sonra sordum yani sizlerden beklerdim yani bu ne eti diye sormanızı. Zaten eti <laughs> yani bu eti lokuma çeviremezsin.
Olmaz.
Hayır, bana günün intikamını alıyor diyor da 3 yarışmacı beğenmiş, ben beğenmemişim gibi davranıyor hanımefendi.
Bu etin tabiatına aykırı.
Hani hepimiz beğenmedik.
Gerçekten ben bunlarla yemek falan konuşamam ya. Hiçbir şey anlamazsın sen. Allah'ını seversen. Bana gelmiş yok. Bu hazır, hazır, hazır. Nesi hazır ya? Salata, aha. Bak bunu dünyanın her yerinde nereden alırsam alayım bunlar zaten bu şekilde karışık satılıyor. Bütün bağ halinde satılmıyor yani. Nesi hazır? Hazır falan değil.
Elif Hanım bugün resmen kükredi. Evet, ilk tatlı karşıladı, güzel oldu ama biz böyle eleştirdikçe kükredi, eleştirdikçe böyle tırnakları çıktı gibi oldu böyle. <laughs>
Evet bakalım cheesecake gelecek çikolatalı. Güzel bir tatlıdır.
Ki
Yani riskleri olan bir tatlı tabii.
İlk tatlısını yapıp
Çok basit tatlı kategorisine girmiyor, onu söyleyeyim yani.
yok basit değil ama süresi bence var yani tatlı için.
San Sebastian'dı, cheesecake'ti. Süresi var tabii canım, çok da yapan oldu zaten.
Ki daha da yani bunları öğrendikten sonra salatanın bunun hazır şey yani oradan alındığını
Keşke kuşkonmazları, evet, ben de şaşırdım. Zaten hani çok fazla bir haşlama süresi olmadığı için çok fazla vaktini
Yani
saniyelik diyor.
almazdı. Bir bağ alsaydı şeyden, marketten hemen suya atsaydı buzuna falan daha iyi olurdu tabii ki.
aynen.
Gerçi evet menüsünde yazmıyor, yazmıyor. Eyvallah ama konulmuş masaya değerlendirilecektir tabii ki. Yani buna yapılacak bir şey yok.
Hiçbir şey bilmiyorlar bunlara. Ne yapılır biliyor musun? En fazla bir çoban salata ya da dünkü gibi bir göbek salata falan yapılır. Çünkü bunların yemek bilgisi falan yok. Bunlar Akdeniz yeşilinin içinde ne var desem onu bile bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor ya. Bir de bana diyor ki sesinizi yükseltmeyin. Ya kusura bakmayın, benim sesim var ya. Şu an az çıkıyor gerçek ama biz çok kötü hesaplaşacağız.
Bir aşçı aşçılık okulunda okuyorsa teorik bilgi alıyor demektir. Böyledir çünkü hem teorik bilgi alırsınız hem pratik bilgi alırsınız.
Bitirmiş okulu, çalışmış evet 2,5 yıl.
Evet. Teorik bilgi de bunu bilmesi lazım. Hangi eti kullanacağını bilmesi lazım bana göre. İşte kuşkonmazların bence bir aşçı tarafından hazır yapılmışını almaması gerekir.
Doğru.
Yani bir biberi sadece ben içine bir koydum, ben alamadım tadını.
Doğru.
Sarımsak falan.
Ben de sarımsak falan
Heh.
Ben de alamadım.
alamadım maalesef. Onun için
Söyledim de
Dememesi gerekir.
sordum.
Bana göre yani ben aşçı
zaten.
Salata da aynı şekilde.
salatada hadi tamam bu çeşitliliği vermek için yapmış olabilir diye kabul ettim, aldım onu kabul ettim, yıkadı.
Salata hazır zaten.
Emek var, sosunu verdi, nar taneledi falan filan.
Evet, nar tanemiş.
Aldım bunu kabul ettim, kenara çektim ama bu ana yemek tabağı bütün olarak bir aşçının tabağı değil ve yanlış yapılmış Zuhal Hanım. Yani arkadaşlar da katılacaklardır. Bu yanlış yapılmış, yanlış hazırlanmış bir tabak yani.
Yani o ben sadece günümün intikamını alıyorum diye düşünüyorum.
Ha şimdi kasap mı yanılttı, kendisi mi yanlış aldı onu da anlayamadık yani.
Çok yani saçma ve gereksiz eleştiriler yapılıyor. Hani katlanılacak gibi değil.
Ama kendisi anlattığına göre tost makinesine katmasını falan da yanlış bence
kendisi yanlış.
Farklı bir makineydi o diyor yani.
yani.
Hani o da mühürlemek için kullanılan bir şeydi diyor.
Yani hani
Bazı farklı şeyler de var bilemediğim için.
Göstermiyor. Gösterin dedim, göstermiyor. Bence tost makinesi.
sanki sadece izini çıkartılmış o
Bence de
Bence tost
kadar.
tost makinesi o yüzden göstermiyor.
makinesi. Bence tost makinesi göstermedi.
Ki sosun çekirdekleri de beni çok rahatsız etti açıkçası. Arkadaşlarımın hiçbiri söylemedi ama
Benimki de ben şöyle çıkardım hepsini kenara.
Evet var çekirdekleri.
hani bunun ayıklanması gerekiyordu bence.
3, 4, 5 tane çıkardım.
Ve çok kolay oluyor bu arada çekirdeği. Oradan alıyorsunuz yani. Dün ben yaptığım için biliyorum çekirdeği.
Mesela bunun yanına ıspanak sote, mantar sote, 3-4 tane böyle farklı garnitür. Kuşkonmaz eyvallah. Daha güzel olurdu.
Havuç, brokoli, karnabahar bir şeyler böyle bir tabakta yeşil yeşil onları görelim.
Ya köz biber de olabilir.
Heh, yani hani olur.
Tabii ki olabilir. Neden olmasın? Her şey olabilir.
Evet.
Ama hani bir o böyle hafif kaşarlı bir ıspanak ondan sonra.
Evet.
İşte o birazcık kremalı mantar falan böyle.
Mükemmel olurdu uyum.
Çok iyi olurmuş.
Ondan sonra bir dal bir şey falan
Yani
Ya ben o
Evet.
filan.
dünkü aşçı muhabbetinden sonra
Şu lokum ya da bir fırınlanmış bir patates baharatlı falan, bir de bir iki tane elma dilim
Hı hı.
evet, evet.
olabilir. Ya da baby potato bir iki tane ondan. Hem görsel olarak hem şey olarak.
Deniz Bey, arkanızdan şeftali suyunu uzatır mısınız?
Kinoa da olabilir tabii ki olabilir. Neden olmasın ama.
Ev sahibi gelmediği için yani mecbur kaldım.
Buyurun.